Arkadaşlar bugün sizlerle maden ineceğiz. İlk bölümde şey yapmıştık, evimizi yapmıştık. Biraz ağaç kasalım. Sonra ondan sonra şey yapalım, ne yapalım? Buldum. Onu kömüre dönüştürelim, sonra maden arayalım. Etraf karanlık oldu ya. Tamam. Bunları kömüre dönüştürelim arkadaşlar. Şöyle. Ne yakalım altında? Şu iki odunu yakak işte. Hem bura aydınlansın. Ha, biraz çabuk çabuk. Kapı yapalım, kapı. Koş, koşun koşun. Çabuk torç yapınca çok rahatlayacağız arkadaşlar. Anam anam. Nerelere çıktık. Kapı hemen hemen hemen. Hı, tamam oldu arkadaşlar. 3 tane bize fazlasıyla yetebilir. Hı. Tamam arkadaşlar, güzel. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Şu zamanı sabah olunca size yaparım ya da direkt madene girelim arkadaşlar. Hiç durdurmayın videoyu. Hı. Madenin şurasına kapı koyak. Tam zaten oraya kapatacağız arkadaşlar. İki taş da şöyle kapatak. Şöyle. Bize burada sabah olana kadar şöyle taş kazalım. Burayı genişletelim. Oradaki her şeyi kıralım sabah olunca. Buraya taşınalım. Çok hem burası da iyi, hem maden yeri gibi. İyi. Demir bulursak var ya çok sevinirim. Çünkü demir bayağı bir.
Yani işimize yarayacak. Bu mu lan demir? Yok değilmiş. 14.0 olduğu için eğilebiliyorsunuz, koşabiliyorsunuz. O yüzden güzel oluyor biraz. Madene böyle böyle ineceğiz işte. Şöyle koyalım torcu. Tamam. Arkadaşlar eski özür dilerim çünkü böyle dışarıdayız. Tamam şurada bak, şuradan demir çıkacak gibi bir hissim var. Belki ama. Benim hissim var ya. Hissim çok güzel. <laughs> Allah Allah. Tamam arkadaşlar. Bayağı bir kazalım burayı. Genişlemiş iyice. Şurayı ama daha çok genişletelim böyle. Bura artık bizim evimiz olacak. Ama değiştireceğiz böyle. Hep böyle kalmayacak. Zombi var mı dışarıda? Üstüme düşerse korkarım lan üstten. Difficulty var mı? Var. Daha 4 yapalım difficulty'yi. Çıkamıyorum ki çünkü zombiler falan var. Arkadaşlar ben bunu sabah yapıp geleyim mi hemen? Videoyu durdurup hemen geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar, sabah oldu. Hemen şöyle. Biraz şuradaki domuzu kesek, çok acıktık ya oyunda. 3 açlık barımız gitti. Tamam hadi. Buradaki her şey değil. Burada bir fırını bir de crafting table alalım. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi oda kazalım. Melon falan bulursak onu da toplayak. Ve karpuz. Melon artık karpuz olduğunu herkes bilir. Değil mi? Video galiba 10 dakika ya da 9-6 dakika falan olabilir. 6-9 gibi. Şöyle. Şimdi açlık barımız çok fazla. Hemen şuradaki yere gidip bir tane melon toplayacağım. Hemen. Gördüm çünkü arkadaşlar ta oradan.
Mesela arkadaşlar Hexxit modunu falan isterseniz yaparım. Tablette de Hexxit modu oluyor. Ve bir video izlemiştim, böyle Hexxit modunu falan kuruyor böyle buna. Çok kolay. Hatta bugün ya da yarın videosunu çekeceğim. Açlık barımız o kadar çok ki artık koşamıyoruz. Heh, iyi. Tamam arkadaşlar, fullledik. Şuraya bir melonu. Ne melonu lan, ben de melona taktım vallahi billahi. Şuraya ne pişirecektik oğlum, biz domuz eti almadık mı? Lan örümcek mi var içeride? Yo. Öyle ses gelince arkadaşlar korktum birden. Lan çıksana. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Maden bulduk arkadaşlar. Ona gireriz. Hadi girelim hatta şimdi. Abo çok genişmiş. Şöyle kılıcımızı da elimize alalım. Anam anam anam. Ta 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 ta. Kestik arkadaşlar. Burayı hemen kapatalım şöyle. <gasps> Enderman. Enderman. Ben o ses ne diyordum arkadaşlar ya. Tamam arkadaşlar, hemen şunları kazalım. Demir bulduğumuz iyi oldu arkadaşlar ya. Hem de çok iyi oldu. Tamam arkadaşlar, buradan devam edeceğiz. Ama şunları bir pişirmeye gidelim. <gasps> Burası neresi lan? Düştük. Vallahi billahi kendimi korktum. Bir şey çıkarsa <gasps> geliyor, bir şey geliyor. Ay. Ah, çıktı oç. Şuraya koy. Korkuyorum. Çabuk çık buradan. Çık. Çık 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 çık.
Allah geliyor. Yan yaza. Ana. Ne oluyor la? Tamam, onları toplayamayacağız galiba. Allah öldü la. Enderman öldü. Anam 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 anam. Neredesin lan? Heh, öldürdük. Kaçak. Yoksa biz dayanamayacağız arkadaşlar. Canımız da azaldı bayağı. <laughs> Diyecektim hiç azalmamış. Az azalmış yani. Tamam, 8 demir iyi oldu arkadaşlar. Bir tane koy artık. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın.